Günaydın, hoş geldiniz kanalıma, evime, mutfağıma. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı bayramlar. Bugün ilk kahvaltımızı hazırlıyoruz. Kemal Bey soydu bana patatesleri. Ben de şöyle hemen hızlıca doğrayayım. Bugün garip bir bayram oldu. Olacak, daha oldu demeyeyim. Daha yeni başladık. Biz her yıl alışkındık. Dedemiz, babaannemiz buradaydı. Hemen onlarla bayramlaşıp bir arada olmaya ama şuraya koy anneciğim. İçine su koy, çay suyu koy. Bu yıl birisi hastanede, birisi de e, büyük kaynımda. Onlarla canlı yayınla inşallah bayramlaşacağız. Allah sağlıktan ayırmasın. İnşallah bugünler de geçecek. Öyle güzel bayramlarımız tekrar geri gelecek. Ama önce sağlık. Sağlık olmadan hiçbir şey olmaz. Rabbim önce sağlığımızdan ayırmasın.
Kettle'da su var mı anne?
Yok anneciğim kettle'da su. Çaydanın altına koy, daha hazırlanana kadar demlenir o. O günlerde gelir inşallah. Patatesin de içi o kadar şeymişti ki. Hemen şöyle ben bir patatesten başlayayım dedim. Bir taraftan kahvaltı hazırlıyorum. Bir taraftan da dün yaptığım dolmayı dün sarmıştım. Onu tencereye diziyorum. Hemen iki üç sıra dizip pişireceğim. Yani tam bayram tadında olsun. Kadayıf da yaptım akşam. Onu da birazdan gösteririm. Bir taraftan da kahvaltı hazırlıyorum. Dolmam hazır. Onu hemen kaldırayım. Şöyle patatesimi de kızarttım. Şimdi sosislerimi kızartacağım. Bunları bir çizeyim de.
Hı.
Biberimiz kızarıyor. Yumurtamız haşlanıyor. Kemal sapını kırmıştı onu. Şurada da çayımız demlendi. Şimdi sosisleri kızartacağım. Hayır, çiğ yemiyorsun. Çiğ yemiyorsun.
Yiyeceğim.
Sosislerimiz ve biberlerimiz tamam. Sosisi normalde çok almıyorum ya da aldığım zaman Torkun'un alıyordum ama mecburiyetten BİM'den aldım ama Maret'in aldım bu sefer de. Öyle şey almadım. Markasız yine almadım. Şöyle zeytinlerimizi koyalım.
Evet inşallah.
Şu zeytinlerimizi koyalım. Şunu da siyah koyalım. Ay açamadım. Neyse yırtalım, yapacak bir şey yok. Aa, yırtsam bile alamadım. Bu da tamam.
Adamlar yemiyorlar.
Baba su doldur bana.
Benim çocuklar çok yumurtayı haşlanmış sevmiyorlar. Şöyle büyük yapayım da birer parça alsalar o bile yeter. Biraz toz biber ekeyim üzerine. Değişik olsun. Renkli olsun üzerleri. Masamız hazır. Çocuklarımız da giyindiler. Şimdi birazdan Allah'ın izniyle e, önce bayramlaşacağız. Çünkü kalktılar, giyindiler, hazırlandılar biz kahvaltı hazırlarken. Sonrasında da kahvaltı yapacağız.
Ben saat sekizde kalktım.
Evet, bu saat sekizde kalkmış arkadaş. Şimdi bir bayramlaşalım bakalım. Evet, bayramlaşalım, ondan sonra kahvaltı yapacağız.
Evet, iyi bayramlar.
Bayramlaşalım bey.
Allah nice bayramlara nasip eylesin.
Amin. Hadi bakalım, bekliyoruz.
Bir de bayram harçlığı verelim bari.
Ay teşekkür ederim.
Bayramın mübarek olsun.
Senin de babacığım.
Nice
Bayram mübarek olsun.
bayramlara kuzum.
Evet. İyi bayramlar. Hadi babacığım.
Nice bayramlara bebeğim.
Nice bayramlara.
Bayramınız mübarek olsun.
Hadi. Heh. Heh.
Gelsene.
Heh. Heh. Al. Bu da senin paran.
Teşekkürler.
Hı, hadi öp.
Niye?
<laughs>
elli lira değil de otuz lira istiyormuş.
Buyur babacığım. Tamam sonra ben sana otuz lira veririm.
Tamam baban sana otuz lirayı versin şimdi, elli lirayı al da.
Tamam mı?
Elleri
Tamam.
Bu da böyle bir sazan işte.
annemin babamın elini öp.
Benim elimi de öp. Anneciğim elli lira daha büyük.
Öp.
elli lira daha büyük.
Öpmek iste öpmek istemiyorum. Tamam tamam.
<laughs>
Ben vereyim mi? Bende var.
Böyle.
Tamam otuz lira versin baban sana, tamam mı?
Heh.
Babası otuz lira ver buna.
Tamam tamam sonra parayı
Gel bize de sarıl.
Ablan gelinden de öp, bayramlaş. Tamam otuz lira verelim sana.
Ablamı öp ilk önce.
Az bu yana gelin, çıkmıyor dur.
Karıştırdı. Evet.
Tamam şey yap, e, ablan e, şey yapalım, sonra sana otuz lira verelim, tamam mı? Hadi abinle, abini de öp, abinle de bayramlaş. Hadi nice bayramlara.
Dede görüşürüz.
Ben telefon görüşmesi yaparken herkes başladı yedi. <laughs> Bana dediler sen kardeşinle konuş, karnın doyuyor. <laughs> Böyle e, tabii bunlar başladıkları için şöyle yarım çekebilirim. Doydular bile maşallah. <laughs> Hadi bize afiyet olsun bakalım.
Aa, buyurun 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 buyurun, hoş
Bayramınız mübarek olsun.
Hoş geldiniz çocuklar, hoş geldiniz.
geldiniz, iyi bayramlar, hoş geldiniz.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun buyurun efendim buyurun.
Kapıdan şeker alıp dönmeyin, ikramlarda bulunalım size.
Bir an, bir an sizi tanıyamadım, buyurun.
Buyurun, hoş geldiniz. Ay Allah nice bayramlar göstersin.
Şu oğlan isteksiz geliyor biraz.
Patlıyor.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Bayramınız mübarek olsun.
Sizin de.
Teşekkür ederim.
Dur ellerinizi öpeyim bari.
Şu oğlan niye domuşuyor ya?
Öpeyim ellerinizi.
Oy severim seni.
He. He. Gel, hoş geldiniz, hoş geldiniz çocuklar. Nasıl? Anneniz babanız nasıl?
Anneniz babanız.
Ha. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Böyle de misafir ilk defa görüyorum.
Neyle misafir?
E, misafir değil mi bunlar?
Misafirler, onlara ben şimdi ikram hazırlayacağım. Bu tatlımız. Şimdi misafirlerimiz geldi. Misafirlerimize tatlı ikram edeceğiz. Kadayıf yapmıştım. Akşam döktüğüm şekeri az geldi. Şimdi döktüğüm de fazla geldi. Yani arasını bulamadım. Şöyle keseyim. Heh. Elini çek anneciğim. Bıçak var elinde.
Hola.
Ama şuradan kenarından Kemal'e de baktırdım.
Hola.
Kendim de baktım. Güzel olmuş. Tam kıvamında olmuş.
Düz keseceğim, yan kesmeyeceğim. Kare keseceğim. Baklava dilimi gibi kesmeyeceğim. Ne yapalım, çocukların gönlünü yapıyoruz. Muhammed Mustafa dedi ki anne ben bayramda şeker toplayamayacağım mı? Dedim anneciğim ben seni misafir ederim. Şekerini de ikram ederim. Tatlını da ikram ederim. Ne yapalım? Bu sene de böyle, böyle bayramlaşmalarımızı hep online yaptık. Görüntülü konuştuk. Bir anneannemizle görüntülü konuşamadık. Anneannemizin telefonu şey değil. Babaannemizle de amcamızdan konuştuk. Öyle işte. Bu tatlım şöyle bir koyayım. Bu da dolmam. Dolmam da çok güzel olmuş. Şöyle. Şu şekilde. Şöyle şimdi tabaklara servis açacağım. Tabaklarımızı hazırladık.
Al bunu da.
Şimdi misafir ağırlayacağız. Evet, içecek koyun kızlar. Dur anneciğim, dur anneciğim, dur anneciğim. Tut, tabağını sıkı tut.
Küçük çatal.
Al küçük çatal. Kızlar bizim küçük çatallarımız nereye gitmiş anneciğim? Hadi kızlar, hadi.
Ben anne ve ışığımı alabilir miyim? Yarışın kazananı ben oldum.
İçeceklerimizi de dolduralım.
En güzel de ben oldum.
Muhammed'e getirmeyin.
Ah!
Muhammed'e yok.
Güzeller vurmaz.
Götür lan, götür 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 götür. Gidemiyormuşlar.
Merhaba beyefendi.
Yiyor mu lan?
Bob that is girl, that is girl.
Kişi varmış beş bin lira.
Kola.
Evet. Güzel olmuş mu efendim? Afiyet olsun.
Güzel olmuş misafirler.
Ben bu Kemal'i bugün doyuramadım <laughs> arkadaşlar. Adam otuz gün oruç tuttu. Bu kadar açlık çekmediydi. Bugün bir türlü doymadı. <laughs> Güzel olmuş mu? İyi, afiyet olsun. Bayramın ilk gününü bitirdik arkadaşlar. Biraz değişik, garip bir bayramdı. Biz alışkındık böyle gezmeye, işte bir yerlere gitmeye gelmeye. Bütün gün evdeydik. Tabii çıkma <laughs> şansımız yoktu. Büyüklerimizi aradık telefonla, görüntülü. Garip bir bayramdı ama olsun, ne yapalım. Rabbim her şeyin en güzelini nasip etsin. Allah sağlıktan ayırmasın, gerisi gelir. Yeter ki Rabbim sağlığımızı, saatimizi yerinde e, olsun. Diğer taraf teferruat bir şekilde olur. Bu bayram olmaz, bir dahaki bayram olur. Yapacak bir şey yok. Biz de çocukların gönlünü yaptık evde. Çocuklarla eğlendik. Çocuklara işte misafir yaptık falan. Bugün de böyle geçirdik. Allah'ım her şeyin en güzelini nasip etsin. Bugünlerimize hamdolsun. Sağlığımızdan ayırmasın. İnşallah daha nice bayramlar görürüz. Nice bayramları farklı şekilde değerlendiririz. Allah'a emanet olun. Hayırla, sağlıkla kalın inşallah. Tekrar hayırlı bayramlar. Allah'a emanet olun.